Dostlar. Bir gün Mecnun Leyla'ların köyünün bir köpeğine rastlamış ve o köpeği almış, onunla sohbet etmeye başlamış o köpekle. O köpeği, Mecnun'un o köpekle sohbet ettiğini gören ahali gitmişler Mecnun'un babasına haber vermişler. Ya git bak oğlun ne yapıyor? Bir köpekle sohbet ediyor, delirmiş. Bilmiyorlar ki. Mecnun'un babası koşa koşa gelmiş. Bir görmüş ki bir köpekle sohbet ediyor, konuşuyor. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yaptığının farkında mısın? Sen şu anda bir köpekle konuşuyorsun. Mecnun şöyle demiş. Baba demiş, baba, bu köpek nerenin köpeği biliyor musun? Bu köpek Leyla'ların köyünün köpeğidir. Bu köpeğin gözleri Leyla'yı görmüştür. Belki bu köpek Leyla'nın elinden su içmiştir. Bu köpek Leyla'yı görmüştür baba. Sen anlamazsın. Sen bilmezsin. Aşık sevdiğinin memleketini sever. Memleketinin insanını sever. Memleketinin köpeklerini dahi sever. Ağaçlarını sever. Memleketinin gökyüzünü sever. Memleketinin her şeyini sever. Uçan kuşlarını dahi sever. İşte bir gün Mecnun'un babası demiş ki hadi gidelim istetelim Leyla'yı sana. Gitmişler. E, Mecnun'un köylüleri Leyla'nın e, köyüne gitmişler, istemişler. Tabi Leyla'nın babası demiş ki bu Mecnun'dur artık, bu delidir. Ben buna kızımı vermem demiş. Böyle olunca da e, kavgaya tutuşmuşlar. Mecnun'un köylüleri Leyla'nın köylülerine taş atmaya başlamış. Leyla'nın köylüleri de buna taş atmaya başlamışlar. Mecnun kendi köylülerini bırakmış, Leyla'nın köylünün tarafına geçmiş ve kendi köylülerini taşlamaya başlamış. Babası demiş oğlum ne yapıyorsun? Yanlış tarafa geçtin. Yok baba demiş. Ben bunlara taş atamam. Bunlar Leyla'ların köylüleri, Leyla'ların insanları demiş. Ben bunlara kıyamam, taş atamam. İşte seven insan sevdiğinin köylülerine bile acır, onları bile sever. Aşk böyle böyle bir şeydir. Sevmek böyle bir şeydir.